Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Çaldıran koşusu başladı. Yarışın liderliğini dıştan yaptığı ataklarla üç numaralı Lion Victory alıyor. Yarım boy fark yaptı. İkinciliğe Ekürilerden iki numaralı Cosmic Kid girerken ondan bir buçuk boy kadar geride sekiz numaralı Çayka üçüncülükte. Şimdi Çayka temposunu artırıp Lion Victory'nin peşine düştü. iki numaralı Cosmic Kid üçüncülükte kaldı. Ondan bir buçuk boy geride. Dışta beş numaralı Nirvana dördüncü sırada. Yanında yedi numaralı Tale of the West beşincilikte. Bir boy geride dışta dört numaralı Lord of Pelennor. Yarım boy geride içeride altı numaralı Sound of Summer. Dışında bir numaralı Anatolian Rock. iki buçuk boy geride son sırada dokuz numaralı Fresno sırasıyla Taylar son sekiz yüz metreye girmek üzere. Şimdi Çayka'dan kurtulan üç numaralı Lion Victory iki boy fark yaptı. Çayka ikincilikte. Yarım boy gerisinde içeride iki numaralı Cosmic Kid üçüncülükte. Onun bir boy kadar gerisinde dışta beş numaralı Nirvana var. Nirvana'dan iki buçuk boy geride yedi numaralı Tale of the West. Dışında dört numaralı Lord of Pelennor. Daha sonra içeride altı numaralı Sound of Summer. Dışında bir numaralı Anatolian Rock. Yine son sırada dokuz numaralı Fresno. Düzlüğe çıkılırken beş numaralı Nirvana dıştan temposunu artırdı ve içerideki üç numaralı Lion Victory'yi yakalamak üzere onların arasından Cosmic Kid çıkmaya çalışıyor. Dışarı çıkansa sekiz numaralı Çayka oldu. Yarışın liderliğini üç numaralı Lion Victory sürdürüyor. İçeriden ortaya doğru çıkan Cosmic Kid ikinciliğe girip Lion Victory'nin peşine düştü. Son iki yüz metre dışarıdan Cosmic Kid geliyor. iki numaralı Cosmic Kid öne geçip iki buçuk boy fark yaptı. İkincilikte kaldı Lion of Victory. üç boy oldu fark, dört boy oldu. iki numaralı Cosmic Kid Çaldıran koşusunu kazandı. bir numaralı Anatolian Rock ikinci oldu. altı numaralı Sound of Summer üçüncü. üç numaralı Lion of Victory dördüncü. sekiz numaralı Çayka'da beşinci bitirdi yarışı. iki numaralı Cosmic Kid, Nimet Arif Kurtel'in sahibi olduğu iki numaralı Cosmic Kid, Gökhan Kocakaya ile Çaldıran koşusunu kazandı. dört numaralı Lord of Pellenore'la eküri koştu Cosmic Kid.